Lan deve geldi lan. Lan deve geldi lan. Tarık! Tarık!
He baba.
Lan oğlum kalk, deve geldi lan, bak bak deve geldi.
Lan! Nereden buldu bunlar? Allah Allah!
Lan aslanım benim, koçum be. Bak şu gelişe sana var ya. Hey maşallah be. Senin yaradana kurban olayım aslanım, devenin güzelliğine bak ya.
Abi ne yaptınız? Ne bu?
Deve.
Abi dalga mı geçiyorsun benimle Çetin abi?
Ben de işte babana aynısını söyledim. Ama dinlemiyor ki. Adet diye tutturmuş.
Ya o devenin sırtına gelin binecek, baba evinden düğün evine kadar gidecek ya. Oğlum adettir lan bizde.
Sizde adet mi? Siz kimsiniz lan? Ben hiç bu adeti duymadım ya. Ben gelin olurken deveye neye binmedim.
Ya hanım senin o zaman biraz maşallahın vardı da biz deveye acıdık.
İsmail, bu kız deveye neye binemez, bu kız okumuş itmiş kız. Ne bilsin sizin adetlerinizi? Sizin adetleriniz dedim, duydun mu? Bizde böyle adet ne yok ana. Allah Allah.